Bağırma şöyle!
Ya sus!
Ne demek sus bana böyle?
İstediğimi istediğim zaman söylerim, anladın mı beni?
Hadi ya, hadi ya.
Ne senin ne bir başkasının düşündüğü umurumda bile değil benim.
Hadi ya hele bakalım o dediğini bir yapsan ben ne yapıyorum seni gör bak.
Ne yapacaksın ya? Elinden geleni ardına koyma, tamam mı? Elinden geleni ardına koyma, tamam mı?
Sen benim elimden ne geleceğini biliyor musun ki sen ne?
Öyle mi?
Ha?
Öyle mi?
Feride Hanım. Çok iyi.
Teşekkürler hocam.
Yani hocam,
Buyurun.
özür dilerim şimdi benim haddime değil ama... Ne yapıyoruz biz burada böyle ben? Biraz garip hissettim yani.
Çığlık terapisi. Feride Hanım'ın negatif duygularıyla bağlantı kurmasına ve bastırılmış duygularıyla bağ kurmasına yardımcı oluyoruz. Öfkenizi ifade edebilmenin sağlıklı yollarını bulabilmek için kullanılan bir yöntem sadece. Nasıl hissettiniz?
Vallahi çok iyi. Yani çok canlı hissettim. Sen de kusura bakma az önce söylediklerim için.
İyi canım.
Ama yani ne yalan söyleyeyim çok iyi hissettim.
Eve bir kum torbası alın. Böyle öfkenizi içinizde tutmanıza hiç gerek yok. Çığlığınızı atın, torbayı yumruklayın.
<laughs> Ne gerek var Feride kum torbasına sen öfkelendiğinde at çığlığı bana iki yumruk salla rahatlarsın. <laughs>
Komik mi? Allah Allah, yok o kadar da değil yani. Yok artık.
Tam da beklediğimiz tepki Feride Hanım. İstediğiniz olmadığı zaman nasıl bir tepki veriyorduk böyle olunca?
Duygularımızı bastırmıyoruz hocam. Açığa çıkartıyoruz, karşı çıkıyoruz ve çığlık atıyoruz.
Yok tamam Feride atma sen çığlığı ben kum torbasını alırım onu yumruklarsın. Peki hocam bir şey daha soracağım. Bu hep böyle mi devam edecek? Yani her öfkelendiğinde ya da istediği olmadığında çığlık mı atacak Feride?
Sevgilim, geçici bir süre diyor ya hoca. Yani bu sadece duygularımı bastırmamam için böyle bir alıştırmaymış. Anlatıyor işte.
Ama şey yani terapi dediğin hani gidersin koltuğa uzanırsın, çocukluğun inerler ağlamaya başlarsın öyle bir şey değil mi o yani?
Öyle bir şey yapmam zaten ben. Çok tehlikeli.
Annesi tehlikeli canım.
Yani özel hayatım ya hani. Özel hayatım özel olmalı ya Kıvanç.
Yok artık Feride.
Feride Hanım'ın kaygı bozukluğundan kaynaklanan bir durum sadece. Psikologlar hasta mahremiyetini asla açık etmezler.
Ya.
Gidelim mi?
Tamam hadi kalkalım o zaman.
Bir sonraki randevunuz için ailenizle gelmenizi istiyorum. Yılmaz Bey hakkında konuşacağız.
Yani gerek var mıydı ki böyle bir şeye?
Evet. Sizin babanız hakkında ne düşündüğünüzü biliyoruz. Ama onların da ne düşündüğünü öğrenip bununla ilgili bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor.
Tamam yani eğer mecbursak böyle bir şeye tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım, çıkışta buluşalım olur mu?
Ben de işlemleri halledeyim.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam Feride çok iyi görünüyor, iyileşmiş görünüyor. Yani babasının onun üzerindeki etkisinden tamamen kurtuldu mu?
Maalesef bu o kadar kolay değil. Şu anki duygu durumu sizi yanıltmasın. O kendini de değiştiğine inandırmak istediği için bu şekilde davranıyor.
Nasıl yani, anlayamadım.
Babasıyla olan ilişkisi çok karmaşık. Hayatı boyunca ona bağlı olan biri bir seans sonrasında ona olan duygularından tamamen arınamaz. Ona olan bakış açısında yanlış giden bir şeylerin olduğunu kabul etmesi çok büyük bir adım. Fakat bu babasının etkisinden tamamen kurtulduğu anlamına gelmez. Zamana ihtiyacı var.
Ne kadar bir zamandan bahsediyoruz?
İnanın bana net bir süre vermem çok sağlıklı olmayacaktır. Onu bir bağımlı gibi düşünün. Bağımlı olduğu şeyin ona verdiği zararı bilmelerine rağmen alışkanlıkları ve dürtüleri ağır gelir. Yoksunluk çekerler. Türü ne olursa olsun bir insan için en zor şey bağımlılıklarından kurtulmaktır.